Merhaba çocuklar. Ee, on birinci sınıflardan bir öğrencimizin bana attığı bir kısmi basınç sorusunu çözmek istiyorum sizinle birlikte. Ee, şimdi bizim gaz karışımımız sabit hacimli kapta. Ee, karbondioksit ve argon gazları var. Ee, burada karbondioksitin kısmi basıncı iki A T M, argon gazının da mol kesri sıfır iki X argon sıfır iki olduğuna göre e, bizden istenen e, kaptaki gazların toplam basıncını ve e, argon gazının kısmi basıncını soruyor. Aslında karbondioksitin kısmi basıncını vermiş. E, bunu tekrar sormasının bir anlamı yok. Sanırım burada argonun kısmi basıncını istemiş olmalı. O zaman buna ben A R diyeyim. Çünkü sorunun içinde karbondioksitin kısmi basıncı sorulmuş. Şimdi bir kere karışımdaki her iki gazın mol kesirleri toplamı bire eşittir. Buradan argonunki sıfır iki e, ise karbondioksitinki kaç olmalıdır? Şunu bir sileyim. Karbondioksitinki sıfır sekiz olmalıdır. Çünkü toplamları bir olacak. Karbondioksitin mol kesrini biliyorum. Kısmi basıncını da biliyorum. Karbondioksitin kısmi basıncı eşittir karbondioksitin molü bölü toplam mol çarpı toplam basınç bulunabilir. Ancak Ee, buradan toplam basıncı bulabilirim. iki eşittir. Karbondioksitin kız, e, şeyi mol kesri, yani şurası sıfır virgül sekiz. Evet, sıfır virgül sekiz çarpı P toplam. iki bölü sıfır virgül sekizden yirmi bölü sekiz. O da dörde bölersek e, dörde böl iki, dörde böl beş, beş bölü ikiden iki buçuk çıkacaktır. iki buçuk A T M. Şimdi argonun kısmi basıncını bulmak için en kolay yol P toplam eşittir P argon, argonun kısmi basıncı artı karbondioksitin kısmi basıncı. Buraya iki buçuk, beş bölü iki diye verdik. iki buçuk eşittir. Ee, argonun kısmi basıncına X diyorum. Karbondioksitin kısmi basıncı kaçtı? iki idi. Argonun e, bu karışımdaki kısmi basıncı eşittir. iki buçuktan iki çıktı. Yarım A T M olacaktır. Doğru yanıt Denizli'dir. Argonun kısmi basıncı sıfır virgül beş A T M, toplam iki buçuk A T M olacaktır.